Çok kıymetli gençler. Şimdi Türk gençliğinin Ataya andını gençlerimizle birlikte okuyacağız. Ey büyük atam! Ey büyük atam! Türk gençliği olarak hürriyetin, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyetin ve inkılapların yılmaz bekçileri, her zaman, her yerde, her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığı geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize, namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk milletine adarız. Türk ulusu ve Cumhurbaşkanımız adına. Teşekkür ediyorum.